Merhabalar herkese. Bugün sizlerle birlikte organik kimyada alkenler konusunu işliyoruz. Alkanlardan sonra sıra alkenlere geldi. Ha, ne, ne yapmıştık hatırlarsanız? Alkanları işlemiştik, alkanların isimlendirilmesini işlemiştik. Bir de üstüne üç adet sınav tipi soru çözmüştük. Şimdi sıra alkenlere geldi. Öncelikle alkenlerin en önemli özelliği nedir? Doymamış hidrokarbonlardır. Hidrokarbonlardır. Şimdi bir bileşiğin alken, alken, alkan, alken veya alkin olduğunu nasıl anlıyorduk hatırlarsanız? Soruda da görmüştük, çözdüğümüz sorularda da. Ee, soru bize işte doymuş hidrokarbon veya doymamış hidrokarbon ifadesini kullanıyordu. Biz de buradan yola çıkarak sorunun bize hangi bileşikten bahsettiğini anlayabiliyorduk. Bu yüzden önemli bir bilgidir gerçekten ve alkenleri asıl ayırt etmemizi sağlayacak bilgi de şudur. Karbon atomları arasında, bakın çok önemli, karbon atomları arasında en az bir adet pi bağı bulunur. Pi bağı bulunur. Ne demektir bu? Şimdi alkanlarda nasıl da hatırlarsanız şöyle düz bir zincir e, çekiyorduk. Bu düz zincirde hiç ikili bağ yoktu bakın. Tamamen tekli bağlardan oluşuyordu. Şunun üstüne bir çarpı koyayım, kafamız karışmasın şimdilik. Ve şimdi ne demiştik? Şöyle karbon karbon arasındaki tekli bağların tamamı sigma bağıydı ve şöyle gösteriliyordu. Peki karbonlar böyle birbirine çiftli bağlansaydı. Bu bağlardan biri yine aynı burada olduğu gibi sigma bağı olacak. Diğeri ise bir de pi bağı olacaktır. Yani bu bilgi aslında ne demektir? Karbon yani e, bileşik arasında, karbonlar arasında en az bir adet şöyle ikili bağ bulunacaktır. Demek arkadaşlar bu bilgi aslında. Yani şöyle bir zincirde çift bağ varsa bu bir alkendir. Hemen mesela şöyle bakalım. Şuraya şöyle bir çizeyim. Şimdi bu bir alken. Neden? Çünkü çift bağ var. Hemen ne yapıyorduk? Şöyle karbonların, ya daha doğrusu her bir köşeye bir nokta koyuyorduk ve bunları karbon olarak belirliyorduk. Yerlerine yazalım şöyle karbonları. Hemen bağlarını yapalım. Fakat bakın buraya bir bağ daha koyacağız. Çünkü bu bir alken ve çiftli bağ yapmış. Hemen bir tane daha koyduk. Şimdi hidrojenleri tamamlamaya geldi sıra. Bakın bu karbon iki bağ yapmış. O zaman iki hidrojen alacak. Neden? Çünkü hatırlarsanız karbon şu şekilde e, dört bağ yapabiliyordu. Bu karbon üç bağ yapmış. Bir tane açığı var. O zaman bir hidrojen. Bu karbon iki bağ yapmış. iki açığı var. iki hidrojen. Bu karbon aynı şekilde iki hidrojen alacak. Bu karbon üç hidrojen alacak. Bu şekilde bir formülümüz ortaya çıktı. Şimdi hemen sayalım. C beş, beş adet karbon koyduk. Hidrojenleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, on çıktı bakın. Ne oldu? Çok e, zaten bariz belli.
beşe N dersek H iki N oldu. Evet, alkenlerin kapalı formülü budur arkadaşlar. Sakın aklınızdan çıkarmayın. Ee, bakın karbon sayısına N dersek hidrojen sayısı karbon sayısının tam iki katı olacaktır. Bunu hatta şuraya da yazayım şöyle baş köşeye. C N H iki N. Tamam, bunu aklımızda tutalım. Peki şimdi şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Şimdi bir önceki derse geri dönelim ve şu bileşiğe bir bakalım. Şimdi karbonları yerlerine yazalım. Şöyle karbon direkt üstüne çizivereyim. üç tane karbon ve hatırlarsanız şu şekilde hidrojenlerini alıyordu. E şimdi bu, bu ne oldu? Bunun formülüne bakalım. C üç H altı oldu değil mi? E bakın aynı alkenler ve e, sikloalkanlar. Nasıl ayırt edeceğiz? İşte arkadaşlar bu şöyle bir madde ortaya çıkıyor. Sikloalkanlarla izomerdirler. Yani A izo neydi? Aynı demekti. Aynı kapalı formüle, aynı dizilime sahiptirler arkadaşlar. Biz bunları nasıl ayırt edeceğiz? İşte bu ka-, e, kapalı zincirinin, daha doğrusu açık zincirinin e, halkalı yapıda mı yoksa düz zincir yapıda mı olduğuna bakacağız. Eğer ki arasında şöyle iki bağ görürsek, yani ikili bir bağ görürsek anlayacağız ki tamam bu alken. Ama eğer düz şekiller görüyorsak diyeceğiz ki ha tamam bu sikloalkan, bunu alkenlerle karıştırmayalım. Böyle diyeceğiz arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir maddedir. Şimdi iki bağ yapan, iki bağ yapan karbon atomları S P iki hibriti yapar. Hibritleşmeyi hatırlarsanız basit bir şekilde anlatmıştım. Bunun kolay yolunda, yani sorular üzerinde nasıl buluyorduk hangi hibritleşme türünü yaptığını? Şöyle buluyorduk değil mi? Mesela e, metan için bakalım ya da şuradan direkt gösterelim, fark etmez. Şimdi arkadaşlar şuraya iyice bir bakın. Bu karbon, önce şuraya bakalım. Bu karbon dört bağ yapmış değil mi? dört adet farklı atomla bağ oluşturmuş. O zaman bir S orbitalini, üç adet de P orbitalini kullanmış ve S P üç hibritini yapmış. E, buraya bakalım bu karbona. Şimdi üç farklı atomla bağ oluşturmuş değil mi? Bir tane hidrojenle, bir tane bu karbonla, bir tane bu karbonla. Yani üç tane üç farklı atomla bağ yapmış. Tamam, yine dört bağ yapmış ama üç farklı atomla yapmış. Yani diyelim şöyle diyelim mesela bir S orbitalini, e, daha doğrusu hidrojene kullandıysa kalan P orbitallerinde bu iki atoma kullanacaktır ve S P iki hibriti yapacaktır. İşte ikili bağ yapan karbon atomları S P iki hibriti yapar bu demek. Bu karbon da bakın üç farklı atomla bağ yaptığı için bu da S P iki hibriti yapacaktır. Fakat buradaki karbon farklı hibrit, yani S P de olabilir, S P üç de olabilir durumuna göre. Yani çift bağ yapanlar S P iki hibriti yapacaklardır. Hatırlarsanız alkanlarda nasıldı? Tüm karbonlar S P üç hibriti yapıyordu şurada gördüğünüz gibi. Fakat alkenlerde farklı bir durum ortaya çıktı. Çift bağ yapan karbonlar S P iki hibritleşmesi yaptı. Çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Ee, bunu sakın kesinlikle unutmayın. Şimdi geldik alkanlardan farklı bir özelliğine. Doymamış, bakın burası önemli. Doymamış oldukları için, doymamış oldukları için katılma ve polimerleşme, polimerleşme tepkimesi verebilirler. So- çözdüğümüz sorularda ne görmüştük? Mesela şöyle bir madde var değil mi? Alkanlar yanma tepkimesi verebilirler. Buna doğru demiştik fakat e, katılma tepkimesi, polimerleşme tepkimesi veremiyor demiştik alkanlar. Neden? Alkanlar doymuş bileşiklerdi. Şimdi alkenler doymamış oldukları için katılma ve polimerleşme tepkimesi verebiliyorlar. Alkanlar veremiyordu doymuş oldukları için. Bu doymuş ve doymamış kavramları bu yüzden önemlidir bizim için. Bunları iyi aklınızda tutmanız e, gerekiyor. Şimdi şeylerine gelelim artık. En basit, en basit alken, en basit yapılı alken eten. Bunun bir diğer adı da etilendir arkadaşlar. Bunu da e, sorularda çok fazla görürsünüz. Bunu da unutmayın. C iki H dörttür. Şimdi e, alkanların ilk üyesi neydi en basit yapılı? C H dörttü değil mi? Şöyle bir karbon vardı. E şimdi burada karbon atomlarının en az bir adet çift bağ yapmaları gerekiyor aralarda. E çift bağ kimle yapacak? Hidrojenle mi yapacak? Hayır, hidrojen e, tek bağ yapabiliyordu. Çift bağ yapamaz. Yani en az iki karbonlu olmak zorunda bu alkenler arkadaşlar. En basit üyesi de e, etendir, etilendir. Dikkat ederseniz e, meten diye bir şey yok. Normalde alkanları nasıl isimlendirmiştik? Metan, etan, e, propan, bütan diye e, gitmiştik. Fakat burada meten diye bir şeyden bahsedemiyoruz. Çünkü tek karbonlu bir alken yok. E, isimlendirmeyi o zaman da söylemiştim. Sonu en diye bitecek. Yani şu şekilde sıra devam edecek. Eten, e, propen, büten, Penten diye isimlendirme devam edecek. Sonuna hep en gelecek. Bunu unutmayın. Ee, şunu yazalım. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası kaynama noktası azalır. Dallanma arttıkça, şöyle dallanma artınca kaynama noktası az, pardon şurayı yanlış yazmışım. Şu ı'yı koymamışım, onun yerine şey koymuşum. Kaynama noktası artıyor. Karbon sayısı artarsa e, daha güçlü bir, daha fazla bağ yapıp daha güçlü bir molekül haline geleceği için kaynama noktası artıyor. Dallanma artınca da, yani buradan e, şurada örnek vereyim. Buradan böyle çıkıntılar çıktıkça da e, daha fazla böyle bölünmeye uğruyor ve kaynama noktası düşüyor. Bunu böyle mantıken düşünebilirsiniz. Mesela isimlendirmeyi yine bu şekilde yapıyoruz. Bakın burada kaç karbon vardı? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman biz buna penten diyeceğiz. Tamam mı? Bunların isimlendirmesi de bu şekilde kolay. Ama şöyle bir e, farklılık var alkenlerde. Hemen onu da yazayım. Hemen e, açık zincirinde yazalım. Açık zincirinde iki adet çift bağ içerenlere, çift bağ içerenlere şununla yazayım. Alkadien deniyor arkadaşlar. Alkadien deniyor. Şöyle denir ve bunların formülleri C N H iki N eksi iki oluyor. Bu da alkinlerle, alkinlerin formülüdür. C N H iki N eksi iki. Bunlar da alkinlerle izomerdirler. Bakın çok karışık gibi görünüyor. O onunla izomer, o onunla aynı formüle sahip falan ama aslında hiç öyle değil. Şimdi açık zincirinde iki adet çift bağ bulundurmak ne demek? Şöyle bir bileşik düşünelim, tamam mı? Şimdi şöyle olsaydı, bu bileşiğimiz bu şekilde olsaydı bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon içerdiği için biz buna heksen diyecektik. Fakat diyelim mesela şöyle iki tane burada çift bağ var. O zaman bunun isimlendirmesi daha farklı yapılacak arkadaşlar. E, formülünün doğruluğunu da şuradan bak görebiliriz. Hemen bunu mesela açık bir şekilde yazalım. Karbonlarını yerlerine koyalım. Şöyle altı taneyi koyduk. Hemen bağlarını kuralım. Şurada ve şurada çift bağ var. Hidrojenlerini tamamlayalım. iki hidrojen lazım. bir hidrojen lazım. Buraya da iki tane lazım. Buraya bir tane lazım. Buraya da bir tane lazım. Buraya üç tane lazım.
Zaten sayalım bakın. C altı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. H on çıktı. Normalde e, şu şekil bir alkende, düz bir alkende C beş H on çıkması lazımdı. Fakat alkadiende C altı H on çıktı. E şimdi e, gördüğünüz gibi formülde C N H iki N eksi iki formülünde bu şekilde bu yolla doğrulamış olduk. Bunlara da alkadien deniyor ve isimlendirmeleri daha farklı yapılıyor arkadaşlar. Ee, özellikleri bunlardı alkenlerin. Daha fazla özelliği yok. Bir de unutmadan şunu söyleyelim hemen. Alkenlere şöyle nereye yazayım? Şu alta yazayım hatta. Olefinler. Olefinler denildiğini de duyabilirsiniz. Soru kitapçıklarında olefinler kelimesi de çok fazla çıkar. Bir diğer isimleri alkenlerin olefinlerdir. Bu kadardı arkadaşlar. Yani bilmeniz gereken hepsi bu kadar. Ee, zaten bunların isimlendirmesi, alkenlerin isimlendirmesi alkanlar ve sikloalkanlar kadar e, çeşitli ve detaylı değil. Daha az çeşit içeriyor. O yüzden onlarda da ben pek zorlanacağınızı düşünmüyorum. Onların da ilerleyen zamanlarda videosu gelecektir. Bugünlük bu kadardı. İlerleyen derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.